Arkadaşlar biz normalde bunlar imhada bize atar yaptı. Neymiş? Master'mış, yan hesabıymış. Hani derecesiz değil. Altın bu arada hesabı. Hani Ratio vs diye girdik. Yani sövüyorlar. Siz de pusun abi, yapabilirsiniz. Vurduğunuz zaman pussaydınız ne bileyim ben. Master değil yani bunlar net. Hani yalan. Çünkü bir insan neden Ratio maçında satıp da AUG AK alır? Hani bunu bir düşünmek lazım bence. Biz ona rağmen sınıf oynayıp ellerine veriyoruz şu an. Hani normalde ben de bu Pro Gamers yazan Oç'la vs atıyorduk. Ama arkadaşını da çağırdı olaya. Benim arkadaşım Toprak da yanındaydı hemen. Tamamdır dedik. Katıldık. Geldi. Sağ olsun. Direkt ellerine vermeye başladık. Skorda böyle hani. Adamlar ultra ez gibi geliyor bana.
25 bitiyor.
Böyle bir şey yok yani. Hani midden göstereceksen kafanı güzel. Yani alayım. Doğru mu? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi AUG yani. Allah'ın vizyonsuzları.
Kanka sana hediyesi değil ya. Çek istediğin silah şimdi bak izle.
AUG çekeceğim, bekle. Bekle. Belalarını sikeyim senin. Şu anlık birazcık kolsuzluk yaptım ama ben taramalı oynayamıyorum yani saat.
Aa. Geliyorsun ya.
Yani hacım. Şimdi AUG'a AUG'la şekil verilir. Miş. Atasözü.
Bir saniye bırak kanka güven sıkıntı yok. Gel sen dalga geçiyor. Ben MR oynayamıyorum.
Tamamdır.
Hop AMT'ye kadar.
<laughs> Bir daha da galiba. Ben çok eğleniyorum ya şu an.
Ya abi ya daha ligin başına gelmiyor. Hop.
Mortiş falan. Neredesin ya?
Kanka burada bitsin ya.
Master arkadaşlar gördüğünüz gibi %100 real master hesap varmış bunda. İnandık mı? %100 inandık arkadaşlar yani. Hani buna inanmayanı da ne bileyim.
Bakın nasıl söyleyeceklerini izle.
Hani altın 4 bir de yani platine buslanmış, bronzlarla girmiş oyuna ve KD'si de rank KD'si 1.17, normal KD'si ki daha yüksek olması gereken KD'si 0.86. Hani ben bundan ne anlamam lazım? Yedim, ölmedim acaba. Bakın bağlantısı gitti ya. Şimdi ne bakacaksın? Master mı değil mi arkadaşlar? Bunu bir açıklayabilir misiniz bana?
Vermiyor ya. Kanka.
Bıçak atacağım ona, bekle.
İzi geçti izi. İz. Bak bu.
Bunu yerine vuramazsam kötü olur ya. Hani her master diyen master değil arkadaş.
Bot ya. Vallahi bot lan bu.
Her master diyen master olmuyor. Ben de diyeyim arkadaşlar, master'ım %100 inanın bana.
Gel gel oyalıyorum oyalıyorum oyalıyorum.
Hani arkadaşlar gördüğünüz gibi %100 master'ım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oranlarım efsane. Hani dünya birinciliğim var bu konuda.
Coalition wins.
Yani arkadaşlar bu kadar. Bunlarla uğraşmayacaksın. Bu kadar.
<laughs> Dur neler yazdılar şimdi.
Dur bakalım ne yazacaklar. Dur, arkadaşlıktan çıkarmadıysa bir şey bilmiyorum.
Öyle yapar adam da öyle. Master değil ben öyle. Sevdi sevdi sevdi.
Yani bunlar ne? Hem ezler hem de master diyorlar. Yani Allah'ın malı. Yani 1.17 olduğunu görüyorsunuz. Yani bu bronzlarla boostlanmış. Hep piyasada. Arkadaşlar bahane atmayın ya, yeter.
Yani FPS'i düştü ama daha demin nasıl oynuyordun yani, ağlamayın kardeşim. Hani evet grafikler arttı, mapler değişti ama FPS'ini etkiliyor ama yani ağlamayın be. Daha demin oynadığına göre. Bakın arkadaşlar, şimdi dünyanın en güzel silahıyla oynayacağım. Bakın tek at.
Abi ölmüyor. Canım bir var. Öldü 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 onu. Adamsın.
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapacağım. Muhtemelen bana sövecek. Umurumda değil. Korkamayız abi. Allah.
Kanka ciddiye alak ya. Sonra ikiniz de göremiyorum falan.
Ben bu gene şeyi taşıyor. Var ya. Aynen kardeşim ya. Çok doğru. Bak reload atarak rushlıyorum mesela yani. Bunu bir imhada ay rankta yaptığımı göremezsiniz hacım. Bak nereden FRP atmıyorum. Ben full pasla troll yapıyorum ben. Kafasına ineceğim şimdi adamın. İnşallah. Hilesini de biliyor bak.
Sen programlar da geldi kanka.
SVD mi aldın Chen? Ben sana kıyamam. Ben sana kıyamam canım canım. Gel buraya. Belanı sikeyim. Sen bana SVD vs de kafa tuttun.
Mortis harbiden iyi oynuyor. Helal olsun bana.
Bence de. Rankı kaç? Ne bunun? Hani abi. Altın bir. Kanka bu da senin gibi ya bence. Bot takım geliyor oynayamıyor abi hiç.
Mortis gerçekten bayağı iyi. Şunu bir vurayım ben. Abi ben vuruyorum vuruyorum. Canı 500 oluyor. Ölmüyor mu ne bu? En koydu bekliyor bıraklama. Adam. Al işte vurmuşum adam ölmemiş ya.
Aynen. SVD'de asla yenilmem arkadaşlar. Aynen SVD benim silahım.
Geliyor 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 sağ tarafa geçti.
Geçsin, ben böyle yapacağım. Bak ne almış o, SVD almış değil mi? Oha nereden vuruyorsun lan? Adamı görmüyor musun?
Geliyor. Gelmiyor.
Göster o güzel pop işini. Ben şu an dalga geçiyorum. Yani ciddileşeyim biraz. Kanka ciddileşiyorum.
Adamsın vallahi canım bana adam dokunma bana.
Onu bu arada arkadaşlar ciddileştim diye vuramadım. Yani balaydı. Rastgele sıktım.
Abi kalkan olmasa 100 defa ölecek adam ya.
Öldüreceğim.
İşte kalkan var.
Abi göte bana.
Ciddileşmeye çalışıyorum. Ciddileşeceğim ne?
Ha gerçekten ciddileş bak bekle.
Tamam.
Sen daha pus, ben daha gelirken söyleyeceğim sana. Nereden o?
Solda, sol tarafta kanka.
Buna vuruyorum ölmüyor abi, sen vurun sonunda.
Oğlum ben bir tane vurdum öldü zaten, Speed'i tek atıyor. Genellikle. Nerede benim kadar.
Nerede var bu bot ya? Ben görmüyorum onu.
Ben gördüm onu. Dur lan.
Oğlum bak ben iki yapıyorum ya, bak bir dakika.
Ya kanka sesini duyacaklar ama olsun. Sen.
Dur şimdi.
GMP'nin sesini duyun.
Param zaten sesim ya.
Ya var ama şu anlık gerçek şeyini genellikle bilmiyor değil mi? Kanka ne deniyor sana? MR mi deniyor?
Aynen.
Ya gerçi MR oynaması bence Urata'dan daha zor ya. Bana öyle geliyor.
Kanka artık el vermek. Dur dur dur. Kalkan varken rushlama. Sana ver ben vurayım. Sana ver ben vurayım.
Tamam hadi ben sağ sol yapacağım sadece. Yani sana gösterme ki kendini.
Dur kanka. Fazla gösterme sen biraz vurayım.
Bana bak lan.
Vuramadım ya.
Bana bak. Alo, bıçakla yanına geldim gerizekalı.
Aim koydu bekliyor. Bak 500 pingimiz var ay. Ya ben gerçekten. Gösterme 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 gösterme.
Ne yapmış o?
Dur ben onu vuracağım şimdi. Sana doğru rushlayacak o, ben onu vuracağım bir dakika. Geliyor. Öldü. <laughs>
Helal. Ben böyle bekleyeyim 2 saat. Sen geçerken vur. Vuramadın da ben vurayım.
Ay tam vuracaktım, mermi bittiğini fark ettim. Böyle şey mi var ya? Gösterme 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 gösterme. Bak bir daha çıkartmayacağım onu, sen gel. Yanıma gel veya bir yere git.
Gelmiyorum. Sağ sende, sol bende olsun.
Adam sana bak.
Solda. Oha, nasıl vuramadım lan ben?
Dur kanka dur. Ölmedi.
Kill durumu kötü ya şu an için. Ben üzüldüm yani.
Senin müzik var ya kanka.
Hı.
Koyuyor ya.
Hangisi?
Her videona koyduğun müzik ya.
Onu ben nasıl öncekilerden?
Şey ya, yeni buldun.
Ha ama.
Ha, biri yazmış. Moralim bozuyor demiş. Koyma demiş bir takipçi.
Hı. Onun başka bu şarkılar bir tane buldum, bir tane daha şarkı. Nerede bu? Bir dakika oyalı oyalı. Oyalı oyalı.
Tamam. Atamazsın galiba ya.
İzle izle izle, atamam. Dur dur, oyala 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 oyala.
Şu an ben seni izliyorum sadece. Videodasın diye. Ya hadi.
<laughs>
Tam da sürem doldu ama gördüler. <laughs> Sana yani. Arabanın tekerini patlatma nedeni.
İşte bak böyleleri VS ata ata XP kasmamı önlediler ya. Bu nasıl çalıyor bak. Uy, adam fena vurdu. Emir bayağı fena vurdu kanka.
Coalition wins.
Çok ez la.
Aman lan ne aman, o adam gene çok iyi oynadı. Yani bizi ikimizle teker teker 1v1 girse ikimizin de ağzına sıçar.
Sıçamaz. Killere bak kanka. Sen olmasan hani kaç 4 kaç yenerdi.
Bilmiyorum vallahi, ben olsam hani adam çok iyi oynadı. Tebrik etmek lazım ha.
Oğlum zaten adamı sadece ben vurmuşum.
Ya bu buz değil acım.
Bu hakkını veriyor. Bizim.